Soma'daki maden faciasının üzerinden neredeyse bir yıl geçti. Geride şehitlerin eşleri ve çocukları kaldı. Peki Soma'da neler yaşanıyor? İstanbul'da Soma'da Anne Olmak isimli bir panel düzenlendi. Faciada eşini kaybeden iki kadın Soma'yı bakın nasıl anlattı.
Biri kürsüye çıktı, şehit olan eşine şiir okudu.
Beraber yürümüştük yolların hem sağını hem solunu. Birlikte tatmıştık hüznü ve mutluluğu.
Diğeri onu son görüşünü gözyaşlarıyla anlattı.
Sakalı beyazdı. Kömür o kadar yapmış ki böyle tanıyamadım eşimi.
İki anne, ikisi de Soma'nın anneleri. on üç Mayıs iki bin on dört tarihinde Soma'daki maden faciasında eşlerini kaybeden iki kadın. Türk Eğitim Derneği Soma'ya El Ver projesi kapsamında bir panel düzenledi. İki kadın Soma'da anne olmanın zorluklarını anlattı.
Ama artık hep bir korku var içimde. Nasıl bir korku var? Ben bir yerde olsam, e, ambulans geçtiği zaman hemen çocuklarımı arayayım, neredesiniz? Acaba yine büyük bir şey mi oldu? Hiç küçüğü düşünemiyorum artık olaydan.
Biz e, mezarlığa yaklaştığımızda tabii bütün şehitlerimizin üstünde Türk bayrağı var. Selim daha arabadan inmeden burası bayraklı tarla. Aynen öyle dedi. Ama burada dedi çilek yok, elma yok. Evet anneciğim, burada çilek yok, elma yok.
Panele Yeşilçam'ın unutulmaz ismi Filiz Akın da katıldı, annelere destek oldu.
Çocuklarımızın yüz seksen altı tanesinin eğitimini biz üstlendik. Onların, e, her ay burs giderlerini karşılıyoruz. Bu çocuklar bize emanet edildi. Yani Türkiye'de biliyorsunuz bir hastalık var. Acı olduğu an hepimiz saldırıyoruz. Sonra unutulduğu zaman hepimiz ortadan kayboluyoruz.
Soma'daki annelerin en büyük endişesi de çocukları.
İnşallah unutmazlar be. Çocuklarımızı unutmasınlar, yetimlerimize sahip çıksınlar. Tek dileğim çocuklarım artık. Ben kendim için hiçbir şey, şey yapmıyorum. Hedefim çocuklarım.
Türkiye'nin bağrına basması gereken annelerin bir diğer acısı da toplumsal baskı.
Takmış takıştırmış, giymiş giyiştirmiş, eşini kaybetmiş ama bakın hayatına devam edebiliyor normal şekilde. Bu baskıdan dolayı ben de dahil olmak üzere anneler giyinemiyor.
Hatay'ın Reyhanlı ilçesinde elli üç kişinin hayatını kaybettiği bombalı saldırıların ikinci yıl dönümünde hayatını kaybedenler anıldı. Kentte hüzün vardı. Ev ve araçlara bayraklar asıldı. Adı on bir Mayıs Reyhanlı Şehitleri Bulvarı.